Şu dalmadan geçtin mi? Soğukta sular içtin mi? Efelerin içinde Yörük Ali seçtin mi? Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Şu dalmanın çeşmesi ne hoş olur içmesi. Efelerin içinde Yörük Ali seçmesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Cepkeninin kolları parıldıyor pulları. Yörük Ali geliyor, açıl aydın yolları. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin Efesi.
Ananızı, atanızı, ocağınızı yıkıp dururlar. Toprağınızın, ahalinizi namusuyla oynamışlar. Siz hangi dağın uçurumunda gezip durursunuz oğul? Ha? Hangi bıçağın ekmeğini yersiniz oğul? Ben böyle zeybekliği tanımam oğul. Ben böyle efeliği tanımam oğul.
Yarın bak neler olacak ana.